Açıkçası don. Pizza baba. Ali.
Pizza Baba Piro otuz bir.
Ali bunu yanlış yazmışlar. Bu, burada pizza yazması lazımdı.
Hap bu arada.
Hep bu arada. O kadar çok terledim ki.
Udin dini din dini don ma din dini din.
<laughs>
Udin dini din dini don ma din din.
Aşacak mıydın?
Ne?
Aşacak mıydın?
Hayır.
<laughs>
Göster bir daha.
Hayır.
Az hadi bir daha göster.
Hayır.
Az bir daha göster.
Hayır.
Az ama lütfen lütfen göster.
Ya altıma sıçtım Testo Taylan altıma. Şaka yaptım Testo Taylan. Testo Taylan yapma.
Yeppi. O formanın yeni şortu o mu? Ama o beş yıldızlı. Öbürü dört yıldızlı.
<laughs> Biz buna yıldız eklettirecektik orada. Yıldız bitmiş.
Hangi? Bu, bu formayı mı?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi pis Ali Papa'yla
Popeyes.
e, yani şey yapacağız işte. Sekme yarışı. Bu bayağıdan beri gelmiyordu. Hadi. Daha altını giymiştim de tam giymemiştim. İlk ben başlıyorum.
O zaman başlayalım. Bu formayı mı yıldız ettirecektin?
Hı?
Bu, burası mı? Tamam.
İki, iki yaptı. Yüzde bitiyor yüz yapınca.
Yüz yapınca bitiyor mu?
Hayır Ali. Böyle sektireceksin sektireceksin toplam olacak. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bunu Hüseyin'le yapmıştık.
Polish.
Onda da Hüseyin kazanmıştı.
Hüseyin kaç sektiriyor en fazla?
Bilmiyorum, hadi sen sektir.
Hüseyin kaç sektirdi?
Ya sen sektir sektir.
beş altı sektirdi mi?
Ya sektir sektir.
bir, iki. Lan ben bununla sektiremiyorum, dur.
Hayır iki.
Ben az şu şey şeyle ligine. Ben bununla sektireceğim. Ben bununla daha iyi sektiriyorum.
Tamam sektiriyorum arkadaşlar.
Ben bununla sektireceğim arkadaşlar.
Üç, üç, üç sektirdim.
Tamam.
Şimdi ben kaç puan oldum? Beş puan. Ben beş puan. Ali sen sektirmeye başla.
bir, iki,
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
bir, iki, üç. üç ayağımı değdi, ayağımı değdi.
İki, hayır.
Vallahi değdi ayağıma.
Sen tekrar yap.
Ya oğlum ben bununla sektirmeyeceğim. Şampiyonlar Ligi'nin.
Hayır hayır Ali.
Tam o zaman plastik topu ver.
Al.
Top olsa sektireceğim. Ben voleybol topuyla çok iyi. bir, iki, üç.
Evet üç.
üç. üç.
Şimdi Ali beş beş.
Evet. üç. üç. Ya hocam.
sekiz puan.
Bir. Dur dur dur.
Tamam tekrar tekrar.
Karınca var.
Öldü.
Öldü.
Karınca.
Rahmetli karınca.
Ben şimdi sekiz puanım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır beş değil sekti. dört.
Tam dört.
dört. Şimdi sen kaç puan oldun? Sen dokuz puan.
Tam bir şans daha. Hadi bir şans daha. Hadi bir şans.
Tamam sayılıyor ama.
Hayır.
Tamam.
Hayır, hayır.
Ya! Hayır sayılıyordu.
Tamam hadi bir şans daha. Hadi hadi. Tamam hadi iki.
üç.
Tam üç hadi hadi üç.
Burama değil burama.
Tamam hadi üç. Tamam hadi. Kaç oldun?
Pense. Ben mi?
on bir oldun. Hayır, şu an yeniyorum. <laughs> bir, iki, üç, dört. dört yine.
dört.
on iki.
La la la.
Fenerbahçe Galatasaray'a yeniyor kardeşim.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. iki.
iki mi? Tam iki. Tam iki Mirza.
Hem dudağıma değdi yani ağzıma. Nini nini babam geldi.
Bir.
Arkadaşlar siz hadi şey yapın hadi.
Ne?
Ay ben babama bakacağım babam.
Babam geldi. Beş oldum.
Gel. Hayır gel.
Ne? Bir daha mı sektireyim?
Gel. Hayır oğlum ben ne?
Oğlum ben sen sektirdin ya. Tamam sektir bir daha. Sen on birdin. üç. Tam üç. Tam üç.
Hayır.
Tam üç test Taylan.
Ali. Birazdan kola içeriz, babam kola.
Tam on dört.
Pepsi yani.
Tam sen on dörtsün, ben on iki.
Evet yeniyorum.
bir, iki, üç. üç.
Kaç oldu?
Ben on beşim.
<laughs> İki.
iki. Tam on altısın.
On altıyım. Şu an seni bir farklı yeniyorum.
Ama ben daha sektirmedim.
Sen iki sektirirsen yine beni geçiyor.
bir, iki, üç.
Üç. Ben Ali. Hep ikimiz de ters ayakla sektirek.
on sekiz. Ay on yedi. Aa, on sekiz.
Ali ters ayakla.
Tamam. Tamam iki hadi.
İki. Daha kafa sayılmıyor, kafa falan. Aa, elim çok fena kırtladı.
bir, iki.
Kaç oldu?
Dur daha yapmadım.
Tamam.
bir, iki. Seninki de iki.
İki.
yirmi sen
Ben iki sektirdim.
sen on sekizsin, ben yirmiyim.
İki.
iki.
Kaç oldun?
yirmi, on, sen şu anda yirmisin. Bakayım bir daha. Evet yirmisin.
Hadi. Hadi.
bir. Ya hocam hadi bir daha bir daha. Sen ama kafayla sektirdin.
Tamam.
Bir.
Bir. Bir.
Ya hocam.
<laughs>
Ters ayak sektirmiyorum ben daha. Yirmi bir.
Ali.
Ne?
Benim ters ayağım bu değil ki bu. <laughs> Ben ters ayak sektireceğim.
Ya hayır hayır hayır.
Hayır sayılıyor. <laughs> Öyle bir şey değil.
Tamam lan.
Tamam, üç sektirdim.
Tam üç sektirdim. Sen yirmi üçsün, ben yirmi birim.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Ali bak böyle böyle de var. İki ayak yapabilirsin.
Tamam, ben tek ayak yapacağım. Bir, iki, üç.
Üç.
Üç, üç, üç. yirmi dördüm ben.
Üç üçtü.
Ben yirmi dördüm.
İki.
İki. yirmi altı. Ay yok.
Yirmi yedi mi?
yirmi beşsin.
A K P.
Bir farklı. Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
iki.
G.
Sen yirmi yedi oldun. Ben kaçtım? yirmi dörttüm. yirmi dokuzum ben.
Evet. Evet.
Şimdi bende değil mi?
Aha, sen de.
bir, iki, üç,
Üç. Ver.
otuz bir, ay otuz iki, otuz iki. Bir daha hadi bir daha.
Ya tekrar. İki.
iki. yirmi dokuzsun.
Evet.
yirmi dokuz, otuz iki.
İki fark var.
bir, iki, üç, dört, dört.
Beş.
beş mi? Tam beş.
Beş. Tam dört dört.
otuz yedi.
İki.
iki. Sen otuz birsin. Ben otuz yediyim.
Tamam.
bir, iki, üç.
Üç.
üç. Ben kırk. üç.
Üç.
Sen otuzu otuz dörtsün. Ben kırkım.
Aga be.
bir, iki, üç. üç. kırk üç.
<laughs>
Kaç? dört.
Burada sayılıyor dört.
Tam dört.
Şu an rekorumu kırmaya yakındım ama kıramadım.
otuz sekiz oldum.
Kim ben?
Evet.
Evet.
otuz sekiz, kırk üç.
Tamam.
bir, iki, üç. üç, üç.
Üç mü?
Şuramdayım.
Tamam. <laughs>
Bir daha yap, bir daha, bir daha.
Ya!
Bir daha, bir daha.
Ali herkes bir sektir, bir sektirdiğinde falan olmayınca
O üç, iyi.
üç. Kaç oldu?
kırk bire kırk altı.
Aga be.
bir, iki. Bir daha yapayım mı? Bir daha yapayım.
Tamam yap yap.
bir, iki. Tamam hadi iki olsun. kırk sekiz mi?
Ya!
Hadi bir daha.
Üç sayısın hadi.
Tamam sayısın.
Kaçsın sen? kırk üçtün. kırk üç müydün? kırk bir.
Yok kırk, kırk birdim.
kırk birdin. kırk sekize üç sektirin ne?
Hı hı.
kırk dört. kırk sekize kırk dört.
Tamam.
Aramızda dört fark var.
Sen kırk sekiz misin?
Evet.
Tamam.
Karınca Baba Pro nerede? Ha orada. bir, iki, üç, dört.
Dört, dört.
Bir daha, bir daha. Şu anda kırk. Bir daha.
Bir daha mı?
Ka- kaç yaptın sen?
İki.
Bir daha yap. Hadi bir daha yap. Bir daha, bir daha.
Tamam son.
Tamam son. Bir daha yap.
Tamam olsun bir.
Bir, bir yap. Tam iki, iki. Tamam hadi iki sayısı. kırk altıya elli iki.
<laughs> Evet.
Bir, iki.
Ali, sen bize gelmeden önce çok fena yağmur yağıyordu.
Evet.
Çok fena.
Biz, biz dışarı çıktık her şekilde.
Hmm, ben gördüm sizi, Beşiktaş formalıydın.
Evet. Evet.
Ya hayır.
Kaç sektirdin la sen?
İki.
İki. kırk altı, kırk sekizi. Bir dakika. Sen kırk sekizsin. Ben elli beşim.
Evet.
Evet elli beş.
Evet serbestsin.
Sektiriyorum.
Sektir.
Bir, iki. Bir, bir daha.
Al. Bir daha.
Tamam hadi. Bir, iki, üç, dört.
Dört.
elli dokuz. Bir daha eline, eline değme.
Ya. Hadi.
üç, üç.
Ay.
<laughs> Ne oldu?
Ah, nereye vurdum biliyor musun?
Ne?
Ali. Nereye vurdum?
Aa, tam ucundan.
<laughs>
La abart abart. Sen kaç oldun? kırk sekizdin değil mi? üç elli bire elli dokuz. Sektiriyorum. Tamam.
doksanda bitsin doksan.
Tamam.
elli olmasın. Ay yüz olmasın.
Tamam. Karınca Baba Pro ya bas.
Tamam. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş. beş var. Oy. üç müydü? üç mü dört mü oldu?
dört oldu ya.
dört.
dört mü?
Şaka yapıyorsun değil mi? Tamam hadi dört olsun hadi. Hadi bir puan da benden.
Şimdi dur, hesaplamaya çalışıyorum. Ben öncesinde kaç sektirdim? beş sektirdim.
Beş beş.
altmış dört. Sen kaç sektirdin? dört.
Dört.
Kaçtın sen? elli bir miydin?
Evet, evet.
Sen elli bir miydin Mirza?
Evet, elli vurdum.
elli beş. E sen elli beşsin, ben altmış dördüm.
Tamam.
Bir daha sektir.
Ben buradan geliyorum.
Tamam.
Ama sen yaparsan burası çok yer.
bir, iki, üç. Ama masa değil. Tamam hadi sayılmaz.
Tamam, bir daha.
bir, iki, üç. üç, üç hadi. altmış yediyim. iki.
Oo.
Nerede la?
Aa, orada kaldı.
Kaç sektin? Bir daha sektir. Al bir daha.
A K P.
üç, üç.
Şurama da değdi.
Hı, gördüm. üç. Kaç? elli yedi. elli yediye kaç sektirdim ben? üç müydü?
Üç sektirdim. Üç müydü ya?
elli yedi, elli yediye altmış yedi.
Kim yeniyor?
Ben.
A K P. Tamam.
bir, iki, üç. üç sektirdim.
<laughs> Totumu değdi.
<laughs> yetmiş.
<laughs>
bir, iki.
Biliyordum bunu.
iki mi? Bir daha.
Sen biliyordum.
Evet. üç.
Hayır. <laughs>
üç. altmış. Sen altmışsın, ben yetmişim.
Evet.
Aramızda on fark var.
A K P.
bir, iki, üç. yetmiş üç. bir, iki. Bir daha. bir, iki.
Ya.
Bir daha. Bir daha, bir daha. bir, iki, üç. Tamam, altmış üç, yetmiş üç. bir, iki, üç. <laughs> Yine üç. iki, üç. üç, üç sayısın hadi.
Olmadı. Tamam, sayısın.
üç, üç. Sen, ben altmış altı, sen altmış altısın, ben yetmiş altı.
Aga be.
Aramızda on fark var.
Aga be.
Hep üç üç gidiyoruz. bir, iki, üç.
Anam bu ne?
yetmiş dokuz.
Dört.
dört, dört.
Dört. Oğlum bak ben nasıl biliyor musun? Bir, iki, üç, dört.
He. Kaç, şimdi bak. Sen kaç oldun? Sen şu anda yetmişsin.
Yeah. yetmiş olduğuma bile dua ediyorum.
bir, iki, üç, dört. dört mü?
Pipine de değdiği için beş.
Tamam beş.
Pipine de değdi. Arkadaşlar, sizce kim kazanır? Ali mi? Ali Pipi, Ali Pipi mi yoksa pizza mı? Yani benden. İşte Ali mi ben mi arkadaşlar?
Ali Mali kırk dokuz elli. dört. dört.
Dört. Elime değdiği için sayılmıyor.
Sayısı mı elinde?
Yok yok. Arkadaşlar. Merhaba. Bu Camino. Şu an e, aşağı bakıyorum değil mi? Aslında ben kameraya bakıyorum. Aslında öyle oluyor. Bakın şu an bakıyorum.
Mirza sen kaçtın?
Ben mi? Ben üç sektirdim.
Evet. Kaçtın sen? Alt, yetmiş.
yetmiştim ben.
yetmiştin değil mi? yetmiş üçe at, ye, seksen dört.
Tamam.
doksanda bitiyor değil mi? yüze mi bitsin? doksanda mı?
Tamam, yüzde bitsin.
Tamam.
Arkadaşlar yüzde bitiyor.
bir, iki, üç, dört.
Dört, dört.
seksen. Bir daha.
Tamam.
Hadi üç.
Üç mü?
üç.
Tamam.
Şimdi. Sen kaç oldun yani? üç yaptın. yetmiş altısın. Ben seksen sekizim.
Evet.
Ok mu?
Ok.
Ok mu bok mu?
Ok.
Tamam. bir, iki, iki. doksanım ben. üç, üç. <laughs> yetmiş.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi sektirdim.
Tam yetmiş dokuza seksen dört. Ay doksan. Bir de on sektiriyormuş. Sektirmiyor.
Ama imkansız.
bir, iki. Ama masaya değdi hocam.
Al. <laughs>
Pardon.
Cappuccino, hırsızını.
bir, iki, üç. üç yani. Bir daha.
<laughs> Arkadaşlar ben Ali zaten sayacak.
bir, iki, üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on dört.
Sen Mirza seksen ikisin.
Evet.
Ben doksan üçüm.
Hayır.
yedi kaldı bende. <laughs> Neye hesaplıyorsun Mirza? <laughs> bir, iki, iki.
Evet, yedi kalmış.
Ya.
üç. seksen beşsin, ben doksan beş.
Evet arkadaşlar.
bir, iki, üç. doksan sekizim. Bir daha, bir daha, bir daha.
İki. Ha.
iki, üç, üç, üç. Hadi üç saydım. seksen sekiz. Z doksan
Sekiz.
sekiz. bir, iki. Az dur. Az bir daha yapayım mı? Bence çekil Mirza, başka bir şey yapacağım. bir, iki. Lambaya geldi. <laughs>
Sayılmıyor.
Niye?
Sayılmıyor, hayır. Sayılmıyor tekrar.
Tam tekrar.
Lambaya geldi.
Tam lambaya geldiği için sayılmıyormuş. bir, iki.
Daha vurmak yok. <laughs> Hayır bak, vurursan seksen, doksana düşürürüm.
iki.
Bir tane daha.
Tamam hadi ver. Tamam. bir, iki.
İki.
yüz. yüz oldu.
Bir, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan bir, yüz beraber.
Kazandım arkadaşlar, kazandım. Kazandım.
Arkadaşlar bay bay. yirmi dakika olmuş.
Bye bye.
Bay bay.
Bye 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 bye.